Efendim, Serik halkına soracağız. Alışverişinizi nereden yapıyorsunuz? Büyük esnaflardan mı, zincir marketlerden mi, yoksa küçük mahalle esnaflarından mı? Gelin hep beraber izleyelim. Alışverişinizi nereden yapıyorsunuz? Zincir marketlerden mi yoksa küçük esnaflardan mı?
Burada zincir marketlerden yapıyoruz bir kısmını. Şimdi de küçük esnaftan yapıyorum ben. Kendi adıma söyleyeyim. Neden dersen toptan alıyorum. Çünkü çok zam geldiği için hele hele şekere geçen sene 200, bakın 210 liraya aldım 25 kilo şekeri. Bu sene 490 lira şu an.
Vallahi nerede ucuz bulursam oradan alıyorum.
Cebime hangisi gelirse onu alıyorum.
Öyle. O kadar.
Bu devirde öyle değil mi?
Tabii muhakkak.
Peki küçük esnafları destekliyor musunuz?
Desteklerim. Yani genelde bakkal türü yerlerde bakarım.
Yani oralar daha mı uygun geliyor size?
Ya diğer marketlere göre biraz daha ekonomik oluyor.
Bim'den.
Zincir marketlerden.
Evet.
Neden peki?
Daha uygun geliyor.
Daha uygun geldiği için, ekonomik olduğu için.
Evet, ekonomik olduğu için.
Peki küçük esnafları destekliyor musunuz?
Hayır.
Ya ikisinden de yapıyorum ya. Genelde hani yakın olduğu için Tahtakale'den yapıyorum.
Bütçenize de sanırım hani daha uygun mu geliyor size?
Ya aradığın her şeyi bulduğun için ya. Aslında normalde bakkallarda hepsi bulunsa bakkallardan alışveriş yaparım da.
Yani onları desteklerim hepsi bulunsa diyorsunuz.
Ya tabii ama yakınımızda yok işte yani. Ufak genelde ufak bakkallar mahallelerde olduğu için. Biz de çarşı içinde olunca da marketlerden alıyoruz yani.
Alışverişinizi nereden yapıyorsunuz? Büyük zincir marketlerden mi? <laughs> Yine de ufak tefek ihtiyacınızı karşılıyorsunuz, alıyorsunuzdur. Evet. Yani zincir marketlerden mi alıyorsunuz yoksa mahalle esnaflarından mı?
Zincir marketlerden alıyoruz çoğunlukla.
Neden peki?
Ucuz.
Bütçemize, cebimize hangisi uygunsa onu orada.
Aynen öyle.
Siz?
Aynı şekilde ev arkadaşıyız zaten biz. Zincir marketlerden almaya çalışıyoruz ama yavaş yavaş esnafa döndük.
Esnafı destekliyorum diyorsunuz.
Evet, bizim tanıdık bir esnafımız var, özellikle oradan alışveriş yapmaya çalışıyoruz.
Mahalle esnafından. Zincir marketleri sevmem.
Neden?
Mahalle esnafını sevdiğim için, onların barınmasını istediğim için. Zincir marketler zaten zincir gibi biliyorsunuz yapıyorlar. O yüzden onlardan hiç sevmiyorum.
Mahalle esnafı daha mı sıcak geliyor size?
Daha sağlıklı, daha sıcak, daha esnaflar yani.
Daha samimi.
Daha samimiler ve daha ucuzlar. Bu zincir marketler elinden gelse artık tamam o kadar.
Çoğunlukla zincir marketlerden.
Neden peki?
Ya eski şey kalmadı zaten, o market kavramı kalmadı. Marketlerden daha çok şu anda zincir marketler çoğaldı mahallelerde. Daha doğrusu en yakın marketi kullanıyorum. Dolayısıyla da zincir marketler şeyden daha yakın. Marketlerden daha yakın.
Yakınlık mesafesi hangisiyse onu kullanıyorum diyorsunuz. Küçük esnafları desteklemiyor musunuz peki?
Daha çok öyle. Bazen.
Her zaman değil de bazen toplu alışverişlerde büyük marketler, ufak tefek alışverişlerde küçük marketler. Yanlış yapıyoruz. Yanlış yapıyoruz. Yani biz hala o insanları zengin ediyoruz. Hala para kazandırıyoruz. Normalde gidip de bir kilo şekeri zincir marketten veresiye alamıyorsun ama normal marketten alıyorsun. Biz asla millet olarak yanlış yapıyoruz.
Nereden uygun bulursam oradan.
Cebime hangisi uygun gelirse oradan mı alıyorum diyorsun?
Hayır, markette satılan pazarda da satılıyor. Genelde büyük marketler biraz uygun oluyor.
Uygun olduğu için oradan tercih ediyorsun.
Yani oradan da alıyorum, başka yerlerinden de alıyorum ya. Her yerde bir olmuyor yani. Takip ediyoruz.
Büyük esnaflardan yapıyoruz ekstra.
Zincir marketlerden.
Zincir marketlerden.
Neden peki?
Ya şimdi eve yakın olduğu için oradan alıyorum. Biz de öyle.
Küçük esnafları destekliyor musunuz peki?
Destekliyorum tabii. Ben de kendim de esnafım çünkü küçük esnaf desteklenmem mi?